Bakın Sonny Angel. Ayberk az önce buna ıstaka dedi.
Mıstaka değil, mıstaka.
Hadi oradan ya ıstakada.
Evet, mıstaka diyor. Mıstaka diye bir kelime yok zaten.
Ayberk oha sen nasıl sıktın bunu?
O daha kötü.
Çok rahat bir şeymiş gibi gözüküyordu yani. Tamam ya. En güçlü sensin, hadi git artık. Istaka.
Ama şuradan yaşıyorlar.
Ne?
Ne?
<laughs> Şimdi bez lamba falan bakacağım.
Ama ben şunu denemek istiyorum.
Saçlarım. Hadi yat. Rahat mı Ayberk? Ben bu ellerden de istiyorum. Ay ne yapıyorsun? <laughs> Bakın ne yapacağım.
Evet, çay hazır. Nasıl çaydanlık lan?
Ayberk bak.
Oğlum çaydan. Neyse.
Ayberk. Orta parmak gibi de durmuyor ki abi, bu ne böyle ya. Ele bak. Bunlara millet yüzük takıyor biliyor musun?
Mantıklı bu arada.
Güzel yani, evet. Ben almak istiyorum hatta. Hii, ne yapsın? Ayberk ne yapıyorsun?
He, yatak test ediyordum da. Şey bak.
Al al al.
Dolap da var. Dolabı bir bakalım.
Bak bakayım.
Pelin gel, kıyafet var içinde.
Ne? Oha.
Kıyafet mi?
Çalalım.
Ne diyor oğlum?
Olur. <laughs> Gerizekalı.
Çok güzel RP.
At dediğin YPR. Ne?
Ne?
<laughs>
<laughs> Hadi dedin yepre.
At dediğin RP'ye bak. Nasıl oldum lan?
Ama bir şey değil mi? Çok çalınası durmuyor mu burada bunlar?
Resident Evil'da gibi hissediyorum kendimi şu an.
Ayberk alabilirsin yani. Hani.
Ay.
Hiçbir secure bir şey yok.
Evet, neden böyle? Döşemiş adamlar.
Bilmiyorum. Döşemiş adamlar gerizekalı.
Bu ne abi? Kahvaltı tepsisi mi bu?
Biz bir odada bu kadar vakit geçiriyorsak.
Harbiden, harbiden yatak tepsisi.
<laughs> Tepsi şu. Evet. Bilmiyorum. Anlayamadım en başında. Sana olmadı sanki. <laughs> Tamam Ayberk.
Yat olmadı diyordum çünkü.
Fit çek.
<laughs>
Fit çek. Allah. <laughs> Gerizekalı.
Nerede fit çek peki?
Burada gel. Ayna bulmuşuz. Fit çek lazım. Sığmıyor ki.
Evet. Çantam, montum ben.
Uf çok tarzım. Üstünüz nereden acaba?
Void.com.
Peki.
Burası pazardan çaldım. Bunu Cumalı Kızık'ta bir teyze hediye etti.
Ne güzel.
Bunu bilmiyorum.
Tamam, ayakkabınız nereden peki ayakkabı?
Ayakkabım da şeyden çakma, evet.
Samba. Çakma galiba.
Onu da bit pazarından aldım. 5 lira.
Tebrik ederim.
Değerli müşterilerimiz, alışverişlerinizi daha kolay ve keyifli yapabilmeniz için showroom katındaki sıra torbalardan
Benim fitim de böyle. Ama çok mysterious olduğum için nereden aldığımı
Bayağı Mr. Beast
ev
söylemeyeceğim.
aynen.
aksesuarları bölümündeki alışveriş
Kes sesini.
Sen
Aa, ne yapıyorsun Ayberk? Yalnız bu ne alaka? Allah Allah. Ne yapıyorsunuz?
Bu elbise ben tasarladım.
Ya az önce kalp vardı, niye bozdun? Hay Allah belanı. Bakın burası koket bir moda tasarımcı ablanın az kalsın yere yapışıyordum Ayberk.
Aynen.
Koket bir moda tasarımcı ablanın şeyi. Ne onun adı? Adını bilmiyorum neyse.
Atölyesi.
Aynen atölye gerizekalı. Burası mı atölye?
Evi abi ne olabilir?
Hayır ya, bu şeyin adı komodin. Bir şey yer. Adını unuttum. Şifonyer. Şifonyeri. Modacı abla.
Sehpa.
Aynen. Mal mısın ya?
Oo.
Ayberk buraya gel. Nerede bu mal? Ne yapıyorsun ya?
Ya şurada perde var, oraya açılıyor sandım.
Ha. Çocuk.
Korkacaktım.
Kız çekti, almaya çalıştım böyle.
Bunu oynayalım.
Koştu çek. Olmaz. Yapışık. Bunun ablamda vardı biliyor musun? Evet.
Ben de benzeri bir şey vardı.
Güzel bir şey. Buranın da fotoğrafını çekeyim. Bu ne böyle ya? Hani ben bütün akrabalarımı getirsem burayı dolduramayız bu arada. Ha, lambaları çekmiş. Çok kötü. Ayberk. <laughs> Oha Ayberk bak bu dokunmak.
Merhaba, ben uluslararası gazeteci Ajda Ender.
Ya hayır hayır öpüş.
Ben
Öpüşsene.
bilmiyorum. Ben senin beni öyle yapmana izin vermem.
Ne anlatıyorsun abi? Oha ne var içinde?
Bilmiyorum ki.
Karisposta.
Ay ananız kitap gibi ebenizi sik.
Ayberk bununla öpüşmüyor ya. <laughs> Ne diyorsun abi? Duolingo. Arkadaşlar 3009'a düştük.
Efendim
<laughs> Pizza yok mu? <laughs> Kaç geliyor? Neydi? Ne diyordu bağırarak?
Bilmem.
Bir şey diyordu. Unuttum. Aa, şu lambalar. Lambalar. Oo, bu lamba var.
Oğlum Pelin sen bunları görmüyorsun asıl.
Oha nasıl 4500 lira anasının şeyi.
Bunları görmüyorsun bunları.
Ya bunlar çok çirkin.
Nereye çektin lan?
Bahçeye koyulur ama.
Bu ne Pelin? Bu mu güzel?
Abi bu mükemmel bir parça sen.
Bu ne lan simit? Iy.
Ya sen görmemişsin ki abi bunların nasıl dizayn edildiğini. Bu nasıl 4500 lira ya?
Kötü duruyor bence.
Of çok güzel bir şey bu. Şu lambayı zaten alamayacağım.
Çok hoş duruyor nedense. Çok sade ama.
Bari fotomuz olsun. Yapma. 3009. Ayberk ev yapmamız lazım. Akşam olacak orada. Akşam olacak. <laughs> Ne oluyor? Dükkan kapanacak. Kepenkleri indirecekler. <laughs> Şu lamba çok güzel bak. Ben ışıklandırma severim.
Nasıl açılıyor? Çok güzel lan. Mantar. Az önce çok daha 3009'a uyan bir şarkı vardı. Şimdi şarkıyı değiştiler ya.
Ya.
Abi Ayberk şunu beğendi ya. Bir de bana diyor ki sana göre iğrenç diye, bana göre iğrenç olmuyor.
Gayet iyi.
Tamam.
Evet. Yalan mı?
Çok çirkin. Gayet iğrenç yani.
Sana göre bana göre değil.
Çok abartı.
Abi bu bizim Türkiye toplumu ne zaman anlayacak zevkler ve renkler tartışılmaz mesela?
Tarz da durmuyor. Ya yürü git. Tartışılır galiba. Ben tartışıyorum.
O zaman
Bak ben başkalarınınkini tartışmasam da seninkini tartışıyorum. Çünkü seninkisi olabilecek en kötü hali.
ya bence
Bu ne abi ya? Ben bunun küçüğünü istiyorum. Kafam kadar bu.
bak
Ama bak Ayberk şekli. Ne bu böyle? Soğan.
yaprağın neymiş lan?
Yani bak kafam kadar, tamam mı? Burada o kadar büyük gözükmüyor da. Şunun boyutunda.
Sen bunu al abi.
Şunun modelden olsa. Ya ben bez istemiyorum. Kağıt istiyorum. Kolum ağrıdı.
Tamam.
Kes sesini ya. Geri zekalı Ayberk. Ne aptal aptal bakınıyorsun etrafa ya. Geri zekalıya benziyorsun ya.
Sen neye benziyorsun enayi?
<laughs> Abi bu taraf, bu kısım o kadar güzel ki Ikea'nın. Ayberk otu bakalım. Ama bunlar yapan ya. Şu an o kadar alıyor musun kokuyu?
Evet.
Çok böyle tatlı bir koku var ve iğrenç. Ve midemi bulandırdı.
Peki bir.
Ya fuck off hadi. Sanki senin var.
Evet.
Gözlük takıyorsun Ayberk, boş konuşma. Kör seni.
Yani.
Körsün işte.
Tamam gözlük taktığım için gözlük senden daha iyi görüyorum.
Aynen.
Çünkü senin gözün bozuk ve gözlük takmıyorsun ama benim gözüm bozuk.
Ne alaka abi? Gözün bozuk falan değil. Kendi şu an kendini haklı çıkarmak için öyle dümenden, popondan bir tane kanıt.
Yani bozuk. Ya. Sen sence 5 saat tabletle oynayıp gözünün bozuk olmadığımı düşünüyorsun.
Kanı. Ne onun adı? Sus kes. Dur bir dakika. Kendisine haklı çıkarmak için bana teşhis koydu az önce.
Kendi kendisine kendisine. Hani ben şeye binmek istiyorum ya.
Hadi fuck off ya. Bakın.
Nereden biliyorsun?
Nerede? Buralarda bir yerde işte abi.
Ama bok kokuyor.
Bulacağız. Ben bu kokuyu beğeniyorum.
Bok kokusu mu?
Evet bayılırım. Ama içerisi çok kötü kokuyordu. Aa, tümsek ayna mı var la yoksa? Kapalı ama orası. Şu turuncu şeyi görüyor musunuz mu? Tümsek ayna.
Nerede lan? Çekiyorum.
Hepsi geliyor abi. Tamam Ayberk aldık gidelim.
<laughs> Öndekini çıkartmayı dene.
Götürsem ya. Oha ne oluyor?
<gasps>
Hayır, ne yapacağız?
Sokacaksın abi.
Ya düzgün çeksene, beni çek asıl şu an. Şunu <laughs> dur dur gerizekalı.
Ya sen niye ona ayağını koyuyorsun?
Şunu kaldır. Tutuyor ya o yüzden. Düzgün çeksene ya. Ne biçim çekiyorsun?
Elim sıkışacak al.
Ayberk niye bırakıyorsun? Ha, aferin.
Hı.
Tamam. Hadi beni çek.
Ben de alayım bir tane daha.
Bir tane daha gerek yok ki.
Oğlum beraber gezeriz aynı anda.
Kovarlar bizi sonra.
<laughs> Niye?
<laughs> Oyun oynamaya mı geldiniz diye.
Evet.
Oha.
<laughs> Çekiyorum.
Çekiyorum. Şimdi bunu süreceğim.
Peki.
Bir dakika, insanlar geçsin. Gideyim mi Ayberk? Çekil.
Ah. <laughs>
Giriyordum abi.
Gerizekalı.
Çok iyi olmadı mı?
Korkutucu bence bu biraz.
Hafiften.
Değil mi?
Az bir şey. Çarparsın.
Ne yapacağım? Koşup atlayacağım üstüne.
Evet, koşup atlıyorsun. Dikkat et, dengeni bozma. Hiç koşmadın ki abi. Ayberk gidiyorsun, önüne bak. <laughs> Ne? Yavaştı tabii, iyi misin? Hadi koş bu tarafa. Oo dur, beni ezeceksin. Çok iyi. Bak ben çok güzel çektim seni abi. Olmuyor Ayberk, zorlama.
Tamam.
Ayberk arkanda araba var bebek arabası. <laughs> Görüşürüz. Çarpar. Ne biçim çekiyorsun?
Güzel çektim.
Böyle çekiyorsun Ayberk. Sakın atlama, ben ölürüm burada.
Hayır salak öyle.
Aa çok korkunç. Ayberk. Mal mısın ya? Buna doğru gidiyor. Düzgün git, atlama üstüne. Bak bu kendi kendisine yön değiştiriyor. Zaten düşerim aşağı. Ayberk insanlara bak.
Gerizekalı ben atlamıyorum zaten.
Ay çok korkutucu. <laughs> Çok. <laughs> Yapma. Ayberk. Abi. Çok iyi. Yavaş. Yavaş. Şuraya girmemiz lazım.
Nereye?
Şuraya. Bir şey alıyormuş, roleplay yapıyor. <laughs> Bu tarafa gidiyoruz Ayberk.
Ne alacaksın sen buradan?
Ya gösterdim ya, onu alacağım işte hadi. <laughs> Git git git. İleride uçta iyice. Ayberk. Nereye giriyoruz? Gerizekalı, çarpacağız. Burada kırılacak şeyler var. Ayberk düşüyor. Dur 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 dur. Gerizekalı.
Buraya çarpsam ne olur?
Ay. <laughs> Ölürüm, bacağım kırılır. Dur ses çıkacak gerizekalı. Heh burası tamam. Aynen.
Trotten alacağım ben. Trotten. Abi ne yaşandı? Çok korktum. Geri zekalı. Az kalsın yere yapışıyordum böyle. Çok ittin ya. Arkası boş, ben böyle oluyorum yani.
Hadi gidelim.
Yoruldum. Bunu burada mı bırakacağız? <laughs> Gerçekten.
Bırakalım.
Çalışan var oğlum. Olmaz, gel.
Ne yapacağız?
İzliyor adam, izliyor. Bakayım şuna şöyle. Çok iyi. Az önce rafların arasından geçeyim dedim böyle şunların. Ve hızlı gittim birazcık. Sıfır geçtim böyle, tam çarpıyordum. İndim, tuttum, çektim. Böyle dibinden geçti dolabı. Buradan da gidiyoruz evet. Şimdi papay isteyeceğiz ve ben Sonny Angel'ımı açacağım. Bir şey değil mi? Ben bunu I am decorating my room. Decorate my room with me videosuna eklemeyi düşünüyordum yaparsam. Ama bu tek başına bir video oldu bence. Değil mi? Evet.
Aynen.
İstediğim lambayı buldum ve ne kadar, nereye gitti ya fiyat? 370 lira. Ayberk. Hey hey, bunu alacağım. Bakın, bu lambayı alacağım. Oh yeah.
Şimdi sıraya mı gireceğiz ya?
Ya çok bir sıra yok.
Var bu arada, nereye yok? Pelin görmüyor musun sırayı?
Ben lamba almak için de geldim Ikea'ya. Lamba almadan gidemem. 350 liraya bulmuşum. Ve ucuz değil mi bayağı? Çok iyi bence.
Süs o zaman bu sadece.
Hayır ya. Bilmiyorum, fark etmez. Yine de alacağım yani. Çok güzel gözüküyor. Gidiyoruz. Bir lamba bitmiş.
Arkadaşlar Pelin ağlıyor.
Bir daha da gelmeyecek.
Lamba bitmiş diye ağladı.
Gerçekten gözüm doldu az önce. Çok üzüldüm. Teşhir ürünü 2-3 tane duruyor orada abi. Birini bana satsınlar. Yani ne işe yarıyor ki orada durunca? Hem teşhir ürünü diye bence bana ucuza verebilirler. Çünkü teşhir ürünü. Ben kaykayımı öyle 500 lira daha ucuza almıştım, biliyor musun?
Ha.
Evet. Kalmamıştı. Teşhir ürünü diye şey, plastiği çıkıktı abi.
Hı.
Sonra dedi işte kalmamış ama size bunu verebiliriz isterseniz.
Onu nereden aldın sen?
Teşhir ürünü olduğu için indirim de yaparız falan dedi. Decathlon'da.
Ha, sor belki verirler orada da.
Şimdi çalışana soracağım. Diyeceğim ki çok ihtiyacım var diyeceğim.
O var orada.
Var ama <laughs> odamın güzel olması lazım.
Tamam, odanın içine mi takacağım?
Veremez misiniz ya lütfen falan yaparım böyle. Ağlayayım ya bir de.
Ağla.
Lütfen. <laughs> Kaç senedir arıyorum falan, tamam peki. Anladım. Şimdi o zaman şuradaki çalışan ablayı hedef belirledim. Gözüktü mü bilmiyorum. Gideceğim, kendimi acındıracağım, alacağım o lambayı. Abi. Ablaya sorduk, bir tane abiye de sorduk, farklı kişi belki insafa gelir diye. Buradan geçelim. Tamam mı? Vermediler. Bana diyor ki onlar işte teşhir ürünü satılmazmış. Sezonu bitince fırsat köşesine geliyormuş. Abi zaten fırsat köşesine gelecek illa. Zaten aynı şeyden böyle 2-3 tane var. Birini sat işte yani. Para kazanacaksın. Kötü bir şey mi yani? Ne güzel para kazanıyorsunuz yani.
Bir de mesela fırsat köşesinde daha ucuza satacak.
Ha, ya da şöyle bir şey var. O ürün bittiyse neden orada sezonda tutuyorsun mesela? O an tutma yani.
Evet abi ben görüyorum canım çekiyor. Sonra bir de ben vakit harcadım mesela vardır belki diye gittim.
Bir de bu arada kolpa bu arada. Yani kolpa kolpa. Maviler vardı, hatırlıyor musun?
Cacıklar şu lan bu. Evet.
Maviler bitmemişti.
İşte tam bunu almışlar <laughs> demek ki.
Yani önce yalan.
<laughs> Ne alaka evet.
Bir yalan var.
Ya hayır bak mesela bittiyse tutma orada.
Ani öğrenmiş.
Canım çekiyor benim, almak istiyorum. Bir de mesela diyorum ya fırsat köşesinde normalden daha ucuz satacaklar buradan buradan.
Buradan mı gidiyoruz?
Ama ben normal fiyatına alırım yani. Fırsat köşesinde daha ucuz satıyorlar. Ne güzel kâr edeceksin daha fazla. Cacıklama ya. Moralim bozuldu. Vakit de gitti boş yere.
Arada bir gel yani. Belki denk gelir.
Maybe bilmiyorum. Bir de mesela benden önce başkası denk gelmiş olsa ben zaten alamayacağım. Bak beni sırf papara almak için boykot bir yere sokuyor. Şimdi markayı söylemeyeceğim. Anlarsınız zaten.
Reklam değil.
Girmeyeceğim dedim. Dedim burası boykot dedim.
Abi kasa ne taraftaydı da? He, papara alacaktım da ben.
Şoktan alalım diyor.
Başka renk yok. Bu yeşili olur.
Su yeşili al. Şok boykot mu acaba? Gözüktü marka. Galiba. Emin olamadım. Gidiyorum. Buranın içinde bulunmak büyük bir hakaretti. Senin yüzünden sosyal statüm düştü Ayberk. Kendime olan saygımı yitirdim şu an.
<laughs> Aldım. Aynı teal aldım.
Abi AVM'de kedi var. Gel. Gelsene abi. Miyav yapıyor. Abi Ayberk de geldi. Şimdi papay yiyeceğiz.
Bunun en iyi şey bulunması şu an.
Yaşasın.
Çok mutluyum.
Biz zaten papay yemek için dışarı çıktık.
Ne yapayım, çıkartıyorum.
Bir zahmet Ayberk.
Nereye koyayım? Şuraya koyayım.
İğrenç. Neyse bunu yiyince Sonny Angel'ımı açacağım.
Aa, pipet vermemişler ya.
Max X Large.
Ha, vermişler, okey.
Gerizekalı. Bakın. Yiyeyim sonra Sonny Angel açacağım. Aşağı indir aşağı. İndir indir indir. Aa çekiyormuşsun zaten. Biraz şöyle tut bakayım.
Hem kesersin.
Esiyor burası da. Arkadaşlar şöyle yap şunu Allah'ım. Şimdi ah <laughs> düşüyor. Açıyorum. 24 karat Labubu. İlk defa açıyorum. Labubu'mu.
Hiç görmedik daha önce.
Aynen Labubu. Hiç görmedik daha önce. <laughs> Hiç almadım yani önceden.
İkinci kez değil mi?
Şaka hayır.
He, almadım.
Hayır ya. Önceden sürekli arıyordum böyle.
He.
Ben de beklemiyorum burada tabii görmeyi. Gördüğüm gibi aldım şunu aşağı indir ne biçim çekiyoruz ya.
Göremiyorum ki abi ben, arka kamera daha mantıklı ama.
Tamam böyle kalsın. Haydi bakalım açıyorum Sonny Angel'ımı.
Bu arada bu I have the only one, only, one and only 24 karat Labubu olduğunu bilmiyormuş.
Ne diyor?
<laughs> Tatlış ya.
<laughs>
Timsah mı ejderha mı? Bu ne abi böyle, nasıl bir hayvansın sen peki?
Hayvan asın mı?
Hayvansın dedi. <laughs> Hayvana da kullanılıyor bu arada. Bakın bunun adı düz dur salak, aşağı indir gözükmüyor. Hipper bunun adı. Telefonu nerede?
Ben çekiyorum ya gerizekalı.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı.
Bacağım acıdı. Oha ya benim salak. Neyse işte telefonunu ver Ayberk, yatay tut. Telefonunu ver.
Al.
Bunu böyle. Bunun burada yapışkanı var.
Hı hı.
Böyle buraya takıyorsunuz. Buradan size şirin şirin bakıyor.
Şu an yapıştın mı ama?
Bu çok şirin bu arada. Ben bunu sevdim. Önceden böyle rüyamda ama rüyamda çok çirkin bir şey görmüştüm.
Ama senin kılıfa beyaz ya da siyah bir şey daha giderdi.
Sonra dedim umarım Allah'ım dedim yani şu an alırken dedim ki işte umarım rüyamdaki gibi bir şey çıkmaz dedim.
Hı hı.
Çıkmadı. Çok güzel bu.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı, bu çok güzel.
Gerçekten mi?
Aa bak bunun ayakları da farklı, daha tatlı.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı hiç.
Hiç mi? İlk mi bu?
Hiç yok, çıkmadı hiç.
İlk defa mı aldın?
Evet. Gerizekalı Ayberk telefonu düşürdü. Biz demin neye güldük abi?
Düşürmedim.
Ha, Siri'yi açtı bu mal. Video kaydedildi. Sonra videoyu açayım derken böyle düşürdü. Ben de böyle...
Pelin sen şimdi bunu ilk defa mı açtın?
Evet Allah Allah, ne taktın sen de yani.
Ne bileyim ya, hiç inanasım gelmedi.
Aa, Işık çok kötü Ayberk.
Acaba sen önceden çalmış falan olabilir misin?
Gel gel hadi gel. Hayır.
Önceden çalmış falan olamaz mısın?
Çalmadım ben. Şuraya gel şöyle şurada.
E sen bugün çal... Ay şey...
Allah kahretsin, güzel çek artık.
<laughs>
Tamam evet, Sonny Angel'ımız da tamam.
E sen bugün çalmadın mı?
Ya bu ne, hangi hayal aleminde yaşıyor bilmiyorum ama bakın böyle duracak, böyle çok şirin bir şey.
Nasıl?
Ben bunun belki kafasını boyarım abi.
Çaldın.
Güzel. Tatlış bir şey, görüşürüz.
Çaldın Pelin, çaldın.
Ya başlarım, bir şey çalmadım ya.